2021 yılını çok çetin şartlarda geçirdik. Her gün artan enflasyonla gelen geçim sıkıntısı, her gün yükselen dövizle gelen maliyet artışları ve faiz altında ezilen esnafımız, memurumuz, emeklimiz, işçimiz, çiftçimiz. Bütün bu geniş toplum kesimleri bir taraftan geçim sıkıntısı yaşarken diğer taraftan iktidarın şatafatı, yolsuzluk dosyalarıyla büyük bir sükût hayal içine girdi. İktidar ümidini kesti. Tam da 2022 yılına umutla girmeyi beklerken iddialı ve hamasetli bütün nutukların ardından iktidar kendi hatalarının doğurduğu açıkları gidermek için bir gece yarısı herkes yeni yıla girme mutluluğunu, ümidini taşırken hemen hemen her alanda büyük oranlı zamlarla hepimizin dünyasını kararttı. Benzine, motorine, elektriğe, doğalgaza, köprü geçişlerine gelen zamlar hiçbir mantıkla, akılla, izanla, adalet duygusuyla izah edilemez. Enflasyon %20'lerde olduğunu iddia eden iktidar, zamlar geldiğinde %50'lerden %130'lara kadar yükselen zamlarla milletin belini iyice büktü. Bu iktidarın iş bilmezliğini, bu iktidarın samimiyetsizliğini ortaya çıkaran bir tablo. Bu kararlar üç şeyi ortaya koydu. Birincisi, doları 18 liraya kadar çıkaran ve bu sorunu taşıyan iktidar doları 11 lira seviyelerine indirdiğinde büyük bir zafer ilan etmişti. Sanki Ekim ayında 8 lira civarında olan doları 18 liraya çıkaran onlar değilmiş gibi. Şunu söylediler herkese. Madem ki dolar düştü, dolarla birlikte gelen zamlar da ortadan kalkmalı ve şirketlere, üretici firmalarına, marketlere, esnafa, herkese çağrıda bulundular. İndirim yapın, indirim yapın, indirim yapın. Dün gece iktidarın iki yüzlü politikaları bir kez daha ortaya çıktı. Herkese dolar düştü bahanesiyle indirim yapmasını söyleyen iktidar, kendisi dolardaki düşüşü bırakın, herhangi bir izana sığmayacak zamlarla birlikte bir kez daha ikiyüzlülüğünü ortaya koydu. Şimdi buradan iktidar sahiplerine sesleniyorum. Eğer gerçekten toplumun geniş kesimlerine indirim yapmak konusunda samimiyseniz niye siz indirim yapmadınız? Bırakın indirim yapmamayı, niye %50'lerden %130'lara kadar gelen elektrik zamları, %25'de doğalgaz zamı ve yine yüksek ölçekli zamlarla milletin belini büküyorsunuz? Demek ki bu argüman doğru değil. Demek ki siz aslında topluma bir indirim vaadiyle bir şey söylüyor değilsiniz. Toplumun kanını emiyorsunuz. İkincisi, peki bu zamlarla toplanan paralar nereye gidecek?
Açık ve net söylüyorum. İktidarın temel hedefi bu zamlarla söz verdiği faizci, rantçı çevrelerin katmerli faizlerini ödeme çabası içinde. Yani halkın iki odalı bir evde zor yaşayan, geçim sıkıntısı içinde zor akşam eden halkın elektrik faturalarından zamları alıp toplayacaksınız. Sanayicinin, üreten sanayicinin elektrik faturalarından zamları toplayacaksınız. İstanbul'un iki yakası arasında gidip gelenlerden, köprü üzerinden zamları toplayacaksınız ve nereye vereceksiniz? Verecekleri döviz garantili katmerli faiz sözü verdikleri rantiye çevresine. Halktan topladıklarını rantiyecilere yedirenlerden hiçbir zaman memlekete fayda gelmez, onlar da iflah olmaz. Üçüncüsü, bütçe yeni geçti. 2022 bütçesi bugünden itibaren aslında kadük oldu. Eğer bu zamlarla milletin belini büken iktidar bir gelecek vizyonu bu ülkeye getirmeye muktedir olsaydı, her şeyden önce bir ümit ortamı, bir güven ortamı oluştururdu. Dolayısıyla birincisi artık iktidarın kimseden indirim talep etme hakkı kalmadı. İkincisi halkın dar gelirlinin cebinden bu zamlarla aldığı paraları rantiyecilerin cebine aktaran iktidardan milletin umudu kalmadı. Üçüncüsü de iktidarın seçime doğru giderken milleti aldatmak üzere yaptığı ayak manevralarının da hiçbir inandırıcılığı kalmadı artık. Buradan bütün halkımıza sesleniyorum. Bu zamlara rağmen asla ümitsize kapılmayın. Yeni yılla birlikte eskiyen iktidar da gidecek. Yeni bir yıla iktidarın eskidiğinin bir kez daha ortaya çıkması dolayısıyla hep beraber kararlı ve birbirimize omuz omuza vererek güven içinde girmeliyiz. Milleti zamlara boğan, rantiyecileri kâra boğan bu iktidar gidecek, adaletle, demokrasiyle, refahla, eşitlikle ve siyasi ahlakla geleceğe yürüyen gelecek kadroları milletin ufkunu aydınlatmak üzere gelecek.